Öncelikle grip aşısıyla başlamak isterim. Grip aşısı yaptırmalı mıyız? Eğer yaptıracaksak bunu hangi dozlarda yaptırmamız gerekiyor?
Şunu net ve açık olarak söyleyelim. Gerçekten kış, sonbahar kış hazırlığı, özellikle kış hazırlığının üç temel maddesi var. Onlardan birincisi bağışıklığı güçlendirmek. Bağışıklığı güçlendirmek için de genel bağışıklık tedbirlerini almamız lazım. Onları bir sonraki programda konuşuruz. Bir taraftan da belli bildik kış virüslerine karşı veya kış bakterilerine karşı önleyici tedbirleri almak. Kış virüsleri deyince elimizde aşıları olanlar tabii önce akla gelecek ve tabii ki bir numaralısı grip aşısı.
Evet.
Grip aşısı çok uzun süredir kullanılıyor. Faydası konusunda hiçbir kuşku yok. Ama bütün mesele ekonomi bir maliyeti var birincisi. İkincisi herkese gerekmiyor. Özellikle küçük çocuklara bağışıklıklarının gelişebilmesi için hemen bir grip aşısı yapmanın bir anlamı yok.
Çocuklarımıza yaptırmayalım o zaman.
Hayır, çocuklara grip aşısı yapmaya gerek yok.
Tamam.
Çocuklarda ancak çok özel koşullar altında, örneğin bağışıklık baskılanması ile ilgili tedavi gören, bağışıklık sistemi bozuk olan çocuklara tabii ki enfeksiyon hocaları veya çocuk hastalıkları uzmanları karar verirlerse yapabilirler. Ama sağlıklı bir çocuğu, böyle 15 yaşından 14 yaşından küçük bir çocuğu kış gripine korumak için, karşı korumak için grip aşısına tabi tutmanın hiçbir anlamı yok ve yanlış bir şey. Hem ekonomik kayıp hem de çocuğun kendi kişisel bağışıklık sisteminin gelişmesi açısından da bana göre doğru değil. Burada önemli olan şey şu: grip aşısının öncelikle ve mutlaka yaptırılması gereken kişiler var. Bu kişilerin kimler olduğunu bir hatırlatalım.
Buyurun.
Önemli derecede organ yetmezliği olanlar, bilhassa akciğer yetmezliği olanlar, KOAH hastaları, solunum yetmezliği olanlar, kalp yetmezliği olanlar ilk sırada. Tabii ki böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği olanlar, organ nakli yapılanlar, organ nakli nedeniyle bağışıklık baskılayıcı ilaç kullananlar, kanser tedavisi nedeniyle bağışıklık baskılayıcı ilaç kullananlar veya başka bir nedenle ağır bağışıklık baskılayıcı ilaç kullananlar veya tedavi görenlerin de gribe karşı evet aşılamaları lazım.
Kemoterapi hastaları gibi.
Bunun dışında grip aşısı, bunların dışında genel olarak yaşı 70'i 75'i geçmiş bütün yaşlılara düşkün olmasalar bile imkan ölçüsünde yapılması gereken bir aşı. Çünkü grip aşısı olmayan kişilerde kış aylarında kalp krizine daha sık rastlıyoruz ve tam tersine grip aşısı olanlarda kalp krizi riskinin de azaldığını biliyoruz. Hatta bunun grip aşısının kalp krizlerine karşı koruyucu etkisi olduğuna dair bir takım araştırmalarla da teyit edildiği kesin.
Evet.
Bu nedenle grip aşısı meselesinde temel faktör şu: aşılanması Sağlık nedenleriyle zorunlu olan kişilere zaten Sağlık Bakanlığı aşıyı ücretsiz olarak aile hekimliği ünitelerinde veya hastanelerde uyguluyor. Bu kişilerin eğer bu noktada kendilerini hissediyorlarsa Sağlık Bakanlığı zaten kayıtları var, kronik hastalık kayıtları var. Bu kayıtların üzerinden giderek aile hekimlerine başvurmaları ve bu aşılarını yaptırmaları lazım. Bir de bu hastalıkları yok ama yaşları nedeniyle kendilerini koruma altına almak isteyen insanlar olabilir. Örneğin ben herhangi bir kronik hastalığa haiz değilim.
Evet.
Ama yaşım gereği 65 yaş üstüyüm ve grip aşımı yaptıracağım.
Evet. Yaptıracak.
Kendisini risk grubunda hissedenler de ekonomik imkanları varsa, o listelerde çıkmıyorlarsa bile grip aşısı çok pahalı bir aşı değil. Kabul ediyorum, ekonomik olarak sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ama herkesin bir şekilde buna ayıracak imkanları olabilir. Bu fırsatı kullansınlar. Nedeni şu Nefise Hanım.
Buyurun.
Grip geçirmekle kalmazsınız. Eğer o gripin üzerine Allah muhafaza bu kış devreye girmesi gereken yeni bir Covid dalgası olursa daha büyük darbe alırsınız. Grip geçirmekle kalmazsınız. Griple beraber bir arkadan gelecek zatürreyle başınıza daha sıkıntılı, daha ağır işler açılabilir. O nedenle hekimlerinize de konuşarak mümkünse, hekime ulaşamıyorum, eczacınızla konuşun. Eczacılarımız bu konuda fevkalade bilgililer. Grip aşısını kime lazım, kime değil çok detaylı araştırsınlar.
Kaç doz yapılmasını öneriyorsunuz?
Tek doz.
Tek doz yeterlidir diyorsunuz.
Grip aşısı tek doz bir aşıdır.
Peki hamileler ve emziren anneler için durum nedir? Grip aşısı yaptırmaları gerekir mi?
Yaptırsınlar. Hamilelerin özellikle yaptırmalarında fayda var. Bilhassa ikinci trimester dediğimiz, yani veyahut da yani 3'e yaklaşmış olan, yani ilk 3 ay geçirmiş olanlar, 4. ay geçirmiş olanların daha rahat doğum sürecinde olabilmeleri için grip olmadan veya gripliyken bir doğum yaşamama problemi görmemeleri için de aşılanmalarında fayda var.
Keza emziren anneler için de öneriyorsunuz.
Emziren anneler için de hem kendileri hem çocuklarının sağlığı açısından bu aşıyı olmalarında fayda var.
Evet. Peki hocam, grip aşısı koronavirüsten korur mu?
Korumaz. Biraz bir aklıma gelen bir soruyu da söyleyeyim. Muazzam bir sektör aşı sektörü. Aşı çok büyük bir ekonomi ve aşı üretenler için çok büyük bir kazanç. Aşıyı tüketenler için, özellikle devlet garantili tüketenler için de çok büyük bir kayıp, ekonomik kayıp. Bu nedenle aşının gerekli olmadığı ortamlarda aşı meselesini çok fazla köpürtmek çok yanlış. Aşının çok gerekli olduğu ortamlarda aşı karşıtı bir takım kampanyalarda aşılar emboli yapıyormuş, aşılar pıhtı yapıyormuş, aşılar felç yapıyormuş, aşılar kalp krizini artırıyormuş filan gibi şaklabanlıklara girmemek lazım. Bir başka şey daha, grip aşısı ya da covid aşısı olanların biraz sonra konuşacağız. Aşının yan etkilerinden korumak için hacamat yaptırmaları lazımmış. Külliyen yalan. Bir takım insanlar, bir takım yan yollarla insanların cebindeki 3 kuruş 5 kuruşu kapmak için sosyal medyayı kullanarak hiçbir bilimsel temeli olmayan böyle yanlış bilgilere bizi yönlendirmeye kalkabilirler. Bu insanlardan kurtulmanın tek yolu Doğru bir sağlık okuryazarı olmak ve izlediğiniz programın kim tarafından ne anlatılarak yapıldığını çok iyi anlamak. Grip aşısı herkese lazım olan bir aşı değil. Tehlike grubundaki insanlar için grip aşısı bazen hayat kurtarıcı bir aşı da olabiliyor. Bu ince çizgiyi ancak sizin bilginiz, ilginiz ve mümkünse yakın olduğunuz bir hekim veya eczacının size göstereceği yardımla aşabilirsiniz. Grip aşısının COVID'den korunması, COVID aşısının gripten korunması mümkün değil. İkisi iki ayrı virüs. Bu iki ayrı virüs veya virüs grubu, bu gruplara, bu virüslere karşı gelişen antikorların birbirine çapraz bağışıklık sağlamaları söz konusu değil.
Evet.
Biz bu geçtiğimiz dönemde COVID'in çok yaygın olduğu pandemi döneminde, bu kapanmaların olduğu dönemde grip aşısı meselesini biraz daha haklı olarak bütün dünya gibi biz Türkiye'de de hekimler olarak, bakanlık olarak çok ciddiye aldık. Çünkü hem grip hem COVID bir aradaysa bu ikisini bir arada sağlıklı tutabilmek kişiyi, yeniden hayata döndürebilmek kişiyi, yeniden bir darbe almadan sağlam bir hale getirebilmek kişiyi çok kolay değildir. Ama bu sene şükürler olsun ki şu anda ufak tefek vaka artışları tabii ki var ama yaza göre baktığınız zaman grip vakası artışları da var. Yani ben şunu çok anlamakta bazen çok güçlük çekiyorum. Hastanemize gelen COVID vakaları arttı, hastanemize gelen grip vakaları da arttı. Çünkü kapandık. Deniz kenarındaki o geniş alanlardan, plajlardan, açık havalardan kapalı alanlara tekrar geri döndük. Okullar açıldı, kreşler açıldı. Dolayısıyla grip vakalarının artışı gayet yavaş yavaş olacaktır, normaldir. Covid vakalarının da artışı olacaktır, normaldir. Bu yeni varyantın özel bir maharetinin, özel bir tehlikesinin olduğu kanaati bende yok. Bu nedenle buradan hemen belirteyim. Ben şu an itibariyle COVID aşısı aşılamasının başlatılması gerektiği kanaatinde ben de değilim pek çok meslektaşım gibi. Ayrıca çok değerli Azap Hoca'nın, Profesör Azap'ın açıkladığı gibi ben bunu açıklamayı çok önce yapmıştım televizyonda. Şu andaki elimizdeki aşının bu yeni varyantı etkinliği konusunda çok ciddi kuşkular var. Amerika'da bile bu yeni varyantta etkili olan aşı yeni piyasaya veriliyor. Doğal olarak aşı üreticileri aşılarını satmak için ortam oluşturmak, bir takım dolaylı veya dolaylı olmayan sözcüler veya baskı grupları oluşturmak isteyebilirler. Burada kesin karar verici daima Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanlık Dernekleri ve Sağlık Bakanlığı'dır. Onların dediklerine bakacağız ve Bilim Kurulu'nun söyleyeceklerine göre hareket edeceğiz. Şu anda COVID aşısı yapılmasını gerektiren bir yoğunluk söz konusu değil.
Evet, çok aslında önemli konulara dikkat çektiğinizi de belirtmek isterim.
Evet.